I told you not to drink before bed. I didn't do this.
Ben Türkçe çizgi film istemiştim babaanne.
Bir an önce İngilizce öğrenmen lazım Elifçim. Bak halanın da babanın da İngilizcesi çok iyidir.
Ama ben hiçbir şey anlamıyorum.
İngilizce böyle öğrenilir Elifçim. Bir de öğretmen tutarız sana.
Hiç Türkçe çizgi film izlemeyecek miyim yani? Yaşasın, halam geldi. Hala!
Canım. <laughs>
Hoş geldin Filizcim.
Hoş bulduk anneciğim. Nasılsın bugün?
Aslında çok iyi değilim ama.
Ne oldu? Rahatsızlandın mı yoksa?
Yok yok. Elif'le alışverişe çıkmıştık. Yoruldum herhalde.
Hala biraz oynayalım mı?
Aa Elifçim, daha film bitmedi. Hem akşam oldu, birazdan yemek yiyeceğiz.
Akşam olunca oyun oynanmaz mı?
Biz istersek oynanır.
Ne oynayacağız?
Saklambaç.
Yaşasın!
Hadi o zaman. Hoppa.
Ah, merhaba Gözde.
Merhaba Cem.
Arkadaşımla yemekteydik.
Kayıpsın bu aralar. İşler yoğun galiba.
Öyle sayılır. Ömer Tekiner. Tekstil'in patronu. Bu da Gözde.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba Gözde Hanım.
Biz bara geçeceğiz. Siz de katılsanıza.
Ömer?
Bilmem ki.
Çok iyi bir DJ gelecekmiş.
Hep beraber eğleniriz. Ne dersin Ömer?
Ben kalmasam iyi olur Cem. Annemin durumunu biliyorsun.
Başka zaman. Ömer Tekiner'i kandıramadık.
Ömer Bey, tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de. Kusura bakmayın.
Problem değil. Özletme kendini Cem. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yılmaz Filiz'in ihaleden haberi yokmuş.
Galiba Filiz şirket işlerini bıraktı.
Keşke bırakmasaydı. Believe City ihalesine girmezlerdi o zaman.
Filiz kesinlikle inşaat işine girmezdi. Engel olurdu. Anlamadıkları bambaşka bir iş.
İhaleyi aldıkları fiyat da çok enteresan.
Bile bile risk aldılar. Ya da bilmeden.
Benim kafamı karıştıran neden böyle bir iş yaptıkları.
Bir planı vardır herhalde.
Bakalım altından ne çıkacak Yılmaz.
Şimdi sıra bende. Evet.
Hoş geldin Ömer'cim.
Hoş bulduk anne.
Ben odama çıkıyorum. İyi geceler.
Gitme hala, oynayalım.
Uykum geldi bebeğim. İyi geceler.
Halan dinlensin Elifçim. Bak baban geldi, onunla oynarsınız.
Baba benimle oynar mısın?
Çok yorgunum. Oyun oynayacak halim yok.
Lütfen babacığım.
Sen yine ısrar mı ediyorsun?
Ömer?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Çabuk topla onları. Zeynep! Zeynep, Elif'i hemen odasına götür.
Peki efendim. Gel canım.
İyi geceler Elifçim. Ne oluyor Ömer?
Bir şey yok anne. Gerginim biraz.
Oğlum, acısını çocuktan çıkarma. Ne oluyor?
Anne ben de istemiyorum çocuktan çıkarmayı.
Ömer'cim, o bir çocuk. Üstelik annesiz bir çocuk. Sen bu yaşında babasız olmayı kaldıramıyorsun. O ne yapsın? Elif'e karşı anlayışlı olmalısın. Yoksa onu tamamen kaybedeceksin. Çocuğuna iyi davran Ömer. Bir iyi bir kötü davranıyorsun. Çocuk dengesiz olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.